Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bugün sizinle matematik dersinde kesirleri işleyeceğiz.
Evet.
Şimdi e, burada paydası on olan bir kesir görmekteyiz. E, öncelikle burada bir bütün görüyoruz. Yani bütün parçaları aynı olduğu zaman bu bir bütün oluyor. Ve bu bütünü biz on eşit parçaya böldüğümüz zaman biz bunu kesire dönüştürebiliyoruz. Ve bu parçanın sadece birini taradığımız zaman biz bunu onda bir olarak ifade ediyoruz. Şimdi burada da on eşit parçaya bölünmüş bir pizzamız var. Ve bu pizzanın beş dilimini alıyoruz.
Evet.
Geriye beş dilim kaldığı zaman biz bunu nasıl ifade ederiz?
Yarısı mı öğretmenim?
Evet, çünkü bak bir tanesini aldığımız zaman onda birdi. beş tanesini alırsak onda kaç olur?
Beş.
Onda beş olur. Çok güzel. Peki biz bu onda beşlik pizza dilimini sayı doğrusunda nasıl ifade edeceğiz? Sayı doğrusunu yine on eşit parçaya bölüyoruz. sıfır ve bir bütün olarak, biri bir bütün olarak görüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş.
Beş.
Demek ki burayı onda beş olarak ifade ediyoruz. Yani sayı doğrusunda da biz kesimizi bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle e, pizza dilimleriyle oluşturduğumuz kesirlerde sayı doğrusu üzerinde karşılaştırma ve büyüklük küçüklük karşılaştırması yapacağız. Evet Kaan, seni tahtaya alalım.
Geleyim öğretmenim.
Şimdi eline bir tane onda beşlik bir pizza veriyorum. on tane eşit parçaya alınmış ve sadece beş dilim kalmış.
Evet, yarısı öğretmenim.
Bir de onda üçlük bir pizza veriyorum.
Evet.
Burada da on parçaya bölünmüş ama üç parçası kalmış. Şimdi bu onda üçlük pizza dilimini bana sayı doğrusunda göstermeni istiyorum. Az önce göstermiştik.
Onda üçlük.
Evet. on eşit parçaya bölünmüş.
Öğretmenim şuradan bir, iki, üç.
Evet. onda üç oldu. Çok güzel.
Evet öğretmenim.
Onda beşlik pizza dilimi tam olarak buraya geliyordu. Değil mi?
Tam burası yarısı.
Evet. Yani aslında alan olarak baktığında da zaten onda beşlik olan daha büyük, değil mi?
Daha büyük, evet öğretmenim.
O zaman sen bize bunu karşılaştırır mısın? Yani onda beşlik dilimi burada hangisine geliyor?
Buraya gelir öğretmenim. Büyük olan.
Evet, çok güzel. Büyük oluyor. Çok güzel. Teşekkür ederim. Evet çocuklar, şimdi de sizinle beraber kesir üzerinde yarım, sıfır ve bütün ilişkisini kuracağız. Evet Kaan, gelir misin yine tahtaya?
Geleyim öğretmenim.
Teşekkür ederim. Kaan, burada onda beşlik bir pizza var.
Evet.
Burada pizzanın kaçta kaçı kalmış? Yani yarısı mı var, hepsi mi var yoksa hiç mi yok?
Bence yarısı öğretmenim.
Evet, çünkü pizza on eşit parçaya bölünmüş ve sadece beş tanesi kaldığına göre yarısı kalmış pizzanın.
Evet.
O zaman biz bunu sayı doğrusunda yarısını nasıl ifade edebiliriz?
Evet. Burada göstermişiz öğretmenim beş bölü olarak.
Evet, onda beş. Taradığımız zaman Böyle taradığımız zaman zaten sayı doğrusunun yarısını elde etmiş oluyoruz. Peki bunun tamamı, yani burada pizzanın hepsi olsaydı böyle.
Burada hepsi olsaydı hepsini mi tarayacaktık öğretmenim?
Evet, çünkü bu bir bütün olacaktı.
Evet.
Tamam.
Çocuklar nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim. Siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizlerle paydaları eşit kesirler toplama işlemi yapacağız. Paydaları eşit kesirlerde e, günlük yaptığımız toplama işleminden çok bir fark yok. Geçebiliriz. Şimdi görseller daha iyi anlayacaksınız. Şimdi birinci örneğimizde dört tane kutucuğumuz var. İkisi taralı bunların. Dört tane beş parçamız olduğuna göre, ikisi de taralı olduğuna göre bu ne olmuş oluyor? Fikri olan var mı? Evet Zehra.
Dörtte iki öğretmenim.
Evet, dörtte iki. Şuraya yazalım. Hmm. Artı ikinci kesimde bakalım. Dört tane eşit parçamız var. Bunlardan birisi taralı. Bu da dörtte bir olmuş oluyor. Peki bu iki, bu iki kesirimizin taralı, taralı kısımlarını topladığımızda burası taralı, burası taralı ve burası taralı olmuş oluyor. Yani şurada gösterirsek üç tane taralı alanımız var. Bunlar, bu da dörtte üç demek oluyor. İkinci örneğe bakalım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane beş parçamız bulunmaktadır. Bunlardan üçü taralı, yani altıda üç olmuş oluyor. İkinci kesimiz ise yine altı parçamız var. Bunlardan ikisi taralı. Bu da yazalım. Ben birinci parçamız neymiş çocuklar?
Altıda üç.
Evet. İkinci parçamız?
Altıda iki.
Evet. Bunun sonucu ise bunları taralı alanları buraya çizdiğimizde ise gördüğünüz gibi buradan üç, buradan da iki aldığımızda altıda beş oluyor çocuklar. Şöyle burayı çizelim. Birinci kesirimizden üç parçamız vardı. İkinci kesirimizden de bir tane. Bu da altıda beş olmuş oluyor. Şimdi tam kesirler toplama işlemi çocuklar. Gördüğünüz gibi burada bir tam kesirimiz var. Bir tam yazalım.
Şurada öğretmenim masanın üstünde.
Bir tam kesirimiz var. Bunu bu şekilde yazıyoruz. Daha sonra burada bir, iki, üç, dört, beş. beş eş parçamız var. beşini de yazalım. beşi paydaya yazıyoruz. Daha sonra kaç tanesi taralı bunların?
İki.
iki. Yani beşte iki olmuş oluyor. Daha sonra ikinci kesirde baktığımızda yine bir tamımız var. Burada ise bir, iki, üç, dört, beş. Bir tanesi taranmış. Yani bir tamımız artı beş eşit parçamız vardı. beşi paydaya yazıyoruz. Bunlardan birisi taralı. Şimdi çocuklar, Buradaki tam parçamız, buradaki tam parçamızı buraya boyadığımızda iki tam, iki tam parçamız artı taralı alanları aldığımızda ise buradan iki, buradan da bir, toplam üç tane taralı, beş tane de. Yani ne olmuş oluyor çocuklar? iki tam artı taralı alanları topladığımızda üç, kaç parçamız vardı? beş eşit parçamız olmuş oluyor. Sonucumuz iki tam
Beşte üç.
beşte üç. Şimdi ikinci örneğimize gelelim.
Evet öğretmenim.
Burada kaç tam parçamız var çocuklar?
İki tam öğretmenim.
iki tam. Yazalım. iki tam. Burada kaç tane çocuğumuz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, evet.
Altı öğretmenim.
altı eş parçamız var. Bunlardan kaç taralı? üç. üç tanesi. Artı, ikinci kesimde bakalım. Yine bir tamımız var. Onu yazalım hemen. Bir tam. Altı eş, eş parçamızdan ikisi taralı yine. Paydamız değişmedi. Sonucumuz tamlar kendi aralarında toplanır. üç. Paydalara dokunmuyoruz hiçbir şekilde. altı. üç ile ikiyi topladığımızda beş. Yani üç tam altıda beş olmuş oluyor çocuklar. Şimdi bizim üç tane kuralımız var. Paydası eşit olan kesirler toplanırken kesirlerin payları toplanır ve toplamın pay kısmına yazılır. İkinci maddemiz ise tam kısım varsa tamlar toplanır ve toplamın tam sayı kısmına yazılır. En önemli kural ise paydalar asla toplanmaz. Şimdi size örnek yazacağım ve birinizin gelmesini isteyeceğim. Kaan gelir misin? Şuraya çözebilir misin? Kurallara dikkat ederek paydalar kesinlikle toplanmıyor. Evet. Evet, teşekkür ederim. İkinci örneğimizi yapmak isteyen var mı?
Öğretmenim Deniz çok istiyormuş.
Tamam, Deniz. Gelebilirsin. İkinci örneğimizi kim yapmak ister?
Ben isterim öğretmenim.
Deniz. Gelebilirsin. Şimdi biz ne yapıyorduk? Bizim paydaların dokunmuyorduk değil mi? Değil mi?
Evet öğretmenim, paydalar eşit olduğu Buraya payda çizgisi payda çizgisini çekiyorum.
Değişmiyorduk. Evet.
Payda kısmına yirmi yazdım.
Daha sonra Deniz tamları kendi aralarında topluyoruz.
Evet hocam, dört tam oldu elimizde.
Evet. Üstleri topladığımızda.
Üstleri topladığımızda da on iki artı altıdan on sekiz oluyor.
Evet, teşekkür ederim Deniz. Evet, şimdi çocuklar sizlerle oyun oynayacağız. Eşleştirme yapacağız. Ee, ilk kim kalkmak ister?
Ben kalkmak istemiyorum.
Engin gel. Şuraya yapabilirsin işlemini. Hangisini seçiyorsun bir tanesini?
Ayıyı mı seçiyorum?
Evet, neyi seçeceksin ve eşleştirme yapacaksın.
Ben beyaz ayı seçiyorum.
Tamam, yaz işlemi.
yedide on öğretmenim.
Evet.
Artı. yedide iki öğretmenim.
Evet.
Toplayacak mıyım ben bunu?
Evet, toplayacaksın Engin. Paylara dokunmuyoruz değil mi?
Evet öğretmenim. Paydayı yazıyorum yedide. Payda da topladığım zaman on iki öğretmenim.
Evet.
yedide on iki oldu öğretmenim.
Tamam Engin, teşekkür ederim. Doğru yaptın.
yedide on iki oldu öğretmenim sonuç.
Tamam Engin. Şimdi onu eşleştirebilirsin.
Eşleştireyim öğretmenim. Ee, öğretmenim beyaz ayı mor kavanoz eşleştir. yedide on iki.
Tamam. Basıyorum.
Evet öğretmenim. Teşekkür. Taşıyayım öğretmenim.
Evet, Engin doğru yapmışsın. Tebrik ederim. Şimdi ikinci oyun kim oynamak ister? İrem. Kendi seç.
Öğretmenim, e, ben bunu yapmak istiyorum.
Tamam.
E, yedide iki artı yedide altı.
Evet, dur bir dakika. Yazabilirsin İrem.
E, paydalar aynı kalıyor öğretmenim.
Evet.
altı, yedi, sekiz.
Evet, yani ne olmuş oldu?
yedide sekiz.
Evet, aferin İrem. Şimdi tamamdır.
Yeşil kavanoz öğretmenim.
Ben eşleştirelim. İşi kavanoz İrem.
Evet.
Tebrik ederim İrem. Evet çocuklar, şimdi sizler son bir etkinlik yapacağız. Şimdi buradaki toplam işlemi birisinin yapmasını istiyorum. Engin, malzemeyi kaldırdım. Buradaki işlemi yapmanı istiyorum. Burada kaç tane eş parçamız var?
Öğretmenim on tane pizza dilimim var. beş tanesi kalmış. O zaman bu onda beş oluyor öğretmenim.
Tamam. Evet, yap bakalım.
Artı.
Evet öğretmenim, artı.
Burada kaç tane parçamız var yine?
Öğretmenim on parçadan üç tanesi kalmış. O zaman onda üç.
Evet. Eşittir. İşlemi yaptığımızda ne çıkmış oluyor yine? Hatta gel bunu pizzalarla eşleştir.
onda eşleştireyim öğretmenim. sekiz parça olacak öğretmenim. O zaman sekiz tane dilim koymam lazım.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Evet. Şimdi sonucu yapalım. Ne olmuş olmalı?
on parçadan sekizi olmuş oldu. O zaman sonucumuz onda sekiz öğretmenim.
Evet. Tamamdır. Teşekkür ederim Engin. Evet çocuklar, bugünkü konumuzu bitirdik. Haftaya görüşmek üzere.
Evet çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim, siz nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bir önceki dersimizde paydaları eşit kesirlerde toplama işlemi yapmayı öğrenmiştik. Bu dersimizde de paydası eşit kesirlerde çıkartma işlemi yapmayı öğreneceğiz. Şimdi ben size e, mandalina ve çikolata getirdim. Önce bunlar üzerinden e, nasıl yapmamız gerektiğini bir öğrenelim. İrem, gelir misin yanıma?
Evet öğretmenim.
Şimdi bak, bir tane mandalina var değil mi? Bu mandalina kaç dilime ayrılmış? Sayalım beraber.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parça.
Aynen öyle. Yani mandalinam şu anki haliyle onda on diyebilir miyim ben?
Evet öğretmenim, çünkü tamamı var.
Evet, onda on. Şimdi senden mandalinadan üç dilim almanı istiyorum.
Peki. Böyle oldu mu öğretmenim?
Peki, benim, doğru, teşekkür ederim. Yiyebilirsin. Mandalinadan kaç tane kaldığını öğrenmek için ne yapıyordum ben?
Sayalım öğretmenim.
Sayabiliriz, evet, sayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yani benim mandalinamın onda yedisi kalmış değil mi?
Evet.
Peki ben bunu saymak yerine kolay yoldan aldığım kadarını çıkartsam olur mu?
Evet öğretmenim, çıkartma yapabilirsin.
O zaman hangi sayı, hangi kesirden çıkartmalıyım ben onda onu?
E, paydadan değil öğretmenim. E, paydan.
Kesinlikle. Peki benim paydam değişmiyor. Aynen yazıyorum.
Evet.
Payım kaç?
Ee, ben üç tane aldım.
Evet, yani onda üç. Çıkartma işlemini yaptığım zaman
yedi tane kalmıştı öğretmenim.
kesinlikle zaten ondan yediyi ondan üçü çıkarttığım zaman da yedi kalıyor.
yedi kalıyor.
Paydam da değişmiyor.
Aynen.
Aynen öyle. Teşekkür ederim. Şimdi Semacığım gelir misin?
Geliyorum öğretmenim.
Şimdi benim elimde altı dilime ayrılmış bir çikolata var. Ben diyorum ki Sema, bunun e, altıda beşi senindir. altıda beş haline getirir misin bu çikolatayı?
Tabii ki.
Şöyle kıracağız. Tamam, burası seni alamayacaksın. Yan tarafa koy lütfen.
Tamam.
Diyorum ki şimdi çikolatamın ne kadarı var benim elimde?
altıda beşi öğretmenim.
O zaman yazıyorum tahtaya altıda beşi. Bunun altıda ikisini İrem'e vereceksin. İrem, İrem'e verelim. altıda ikisini kıralım.
Geliyor öğretmenim.
altıda birini kırdı. Bir tane daha kıracak şimdi.
Tamam.
altıda ikisi oldu.
Evet, bunu İrem'e veriyorum öğretmenim.
Bunu İrem'e veriyorum. Şimdi Sema'ya kaç tane kaldığını nasıl bulurum?
Öğretmenim benim yaptığım gibi çıkarma yapabilir.
Aynen öyle. O zaman ben altıda beşten neyi çıkartmalıyım? Hangi kesri çıkartmalıyım?
İrem'e verilen kesir.
İrem'e ne kadar verildi?
altıda iki öğretmenim.
Aynen öyle. Paydam aynen kalıyor. Paylarımda işlemi yapıyorum. beşten iki çıktı.
üç öğretmenim.
üçte altı. Şimdi bir basit işlem daha yapalım. Çocuklar, burayı düşünüyoruz. üçte, dörtte üçten ikide, dörtte ikiyi çıkarttım. Kaç kalır?
E, dörtte bir öğretmenim.
dörtte bir, aynen öyle. Bunu model üzerinde gösterelim. Şimdi bu bir bütün değil mi?
Evet.
dörtte üçü bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dörtten. Burası dörtte üçü.
Üç parçası yani. Değil mi öğretmenim?
Aynen öyle. Aynen öyle. Peki benim ikide, e, dörtte ikisini çık-, e, çıkarttığım zaman ben bu ikisini almış oluyorum değil mi?
Evet.
O zaman geriye burası zaten benim değildi. Bir de dörtte bir kalıyor. Şimdi size ben bir oyun getirdim. Bu oyunu oynayalım. Siz işleminizi yazacaksınız ve, e, beraber çözeceğiz. İrem gelir misin? Şimdi bu bir çark. Çarkı çevirelim.
Kaç çıktı?
Ee, öğretmenim okuyamadım. sekizde iki.
sekizde iki. sekizde ikiyi tahtaya yazalım.
Buraya yazayım mı?
Yaz. Şimdi bir kere daha çevir çarkı.
Ee, sekizde dört geldi bu sefer öğretmenim.
sekizde dört. Şimdi biz e, kesirleri sayı doğrusunda gösterdiğimiz zaman sekizde dördün sekizde ikiden büyük olduğunu biliyoruz.
Evet.
Büyükten küçüğü çıkartacağımız için sekizde dörtten sekizde ikiyi çıkartalım.
Yerini değiştireyim mi öğretmenim?
Aynen öyle, yerini değiştireceğiz.
Buraya dört yazayım o zaman. Büyük olanı yazdım.
sekizde dört, evet.
Çıkarıyorum öğretmenim. sekizde iki. Paydamız aynı kalıyordu.
Evet.
iki. sekizde iki kaldı öğretmenim.
Evet. Teşekkür ederim. Şimdi Sema sen gelir misin? Bakın payda değişmiyor. Paylarda işlemleri yapıyoruz. Çevir çarkımızı.
Çevirdim öğretmenim.
Kaç çıktı?
on ikide üç öğretmenim.
on ikide üç. Yaz bakalım. on ikide. Şimdi bir, ke- bir kere daha çevir çarkı. Kaç çıktı?
on ikide yedi öğretmenim.
on ikide yedi. Büyük olandan küçük olanı çıkartıyoruz.
Ben yerini değiştireyim. Evet. on ikide üç öğretmenim.
Paydam aynı. Payda işlemleri yapıyorum.
Evet. yediden üç çıkardığımızda dört öğretmenim.
Aynen öyle. Teşekkür ederim. Şimdi tam sayılı kesirlerde çıkartma işlemi yaptığımız zaman nasıl yapacağız? Ona bakalım. Çocuklar, iki tam üç T dörtten bir tam ikide dördü çıkartırsam kaç olur? Şimdi beraber buna bir model üzerinde bakalım. iki tam, ben modellerimi yazdım. Şimdi iki tam dörtte üçlük kısmı işaretleyelim. Burası benim iki tam dörtte üçlük kısmı değil mi? bir, iki, iki tam dörtte bir, iki tam dörtte iki, iki tam dörtte üç. Yazıyorum. iki tam dörtte üç. Şimdi de bir tam dörtte ikilik kısmı işaretliyorum. bir tam dörtte iki. Burası da bir tam dörtte iki. Çıkartma işlemi yaptığım için ben şöyle yapabilir miyim? Bu bir tamı buradan alırım. Çıkarttım.
Burasının, buradan da bir tam, dört tam bir, dörtte bir ve dörtte bir, yani toplamda dörtte ikilik kısmını aldım. İşaretliyorum. Şöyle. Şimdi burada ne kadarlık bir alan kaldı İrem, söyler misin?
E, iki öğretmenim. Dörtte iki.
Şimdi dörtte iki kaldı ama burası benim değildi. Bak işaretlediğim zaman aynen dörtte birlik kısım kaldı.
E, bir kaldı öğretmenim. İşaretli alan bir kaldı.
Bir tane de tamım var.
Evet.
O zaman benim cevabım bir tam, aynen öyle.
Bir tam e, dörtte bir.
Yani çıkartma işlemi yaptığım zaman tamları da kendi içerisinde çıkartıyorum. Paydam değişmiyor. Payları da kendi içerisinde çıkartıyorum diyebilir miyim?
Evet öğretmenim.
Tamamdır. Şimdi sizle beraber bir oyun oynayalım.
Uçakların hangi şehre ineceğini bulup o şehre tıklar mısın?
Evet.
Bir ipucu. Verilen işlemin sonucu uçağın hangi şehre ineceğini bulmana yardımcı olacaktır.
Şimdi bir uçağımız var. Uçağımızın ineceği ülkeler var. Hangi ülkeye ineceğini bulmak için çıkartma işlemini yapmamız gerekiyor. Tekrardan söylüyorum. Paydalar değişmiyor. Pay kısmında işlemlerimi yapıyorum. Aynı toplama işleminde olduğu gibi. Bunu kim yapmak ister?
Ben öğretmenim.
Gel Sema. Şimdi ben sana söyleyeceğim sayıları sen kesirleri tahtaya sen yazacaksın, işlemi de yapacaksın.
Tamam.
on üçte on ikiden
Evet öğretmenim.
on üçte dördü çıkartacağız.
Paydalar aynı kalıyordu öğretmenim.
Evet.
on ikiden dört çıkardığımda sekiz öğretmenim.
O zaman uçak hangi ülkeye inecek?
Paris'te öğretmenim.
Tamamdır. Şimdi bilgisayardan kendin işaretleyebilirsin. Evet, uçağımız doğru yere inmiş. Şimdi bir tane daha örnek çizelim.
Girebilir miyim öğretmenim?
Gidebilirsin. Şimdiki uçağımız nereye inecek? İşlemin altını yazabilirsin. onda üçten
Onda üç.
onda bir çıkartacaksın.
Onda bir değil mi öğretmenim?
biri çıkartacaksın. Evet.
Onda iki.
Uçağımız hangi, nereye inecekmiş?
Londra öğretmenim.
Evet. İşaretleyebilirsin bilgisayardan. Bu kadar. Çocuklar, bugünkü dersimizde e, paydası eşit kesirlerle çıkartma işlemi yapmayı öğrendik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.